Ben erken mi kalktım ya? Hediye! Neredesiniz? Hediye! Anne! Gitmiş. Çok mu ağır konuştum ya? Oğlum sen nereye gidiyorsun ya? Sen de mi beni terk ediyorsun? Tamam git kardeşim git. Sen de git tamam.
Oğlum ne alakası var dedim ya bundan sonra günde birkaç saat şirkete uğrayacağım diye. Benim evde şirkete daha yakın. Ondan eve gidiyorum.
Aynen. Yakın diyedir.
Evet o yüzden.
Tamam. Peki kardeşim.
Bak sen iyice alıngan bir şey oldun ha. Böyle olmaz. Bir silkelen bir kendine gel.
Ben iyiyim kardeşim. Kendime gelmeme gerek yok. Sen işine bak ya, problem yok.
Kardeşim bak böyle olmaz. Al şu tableti. Al şu tableti. Yeni gelen dijital senaryon çalış. Git bir kahve yap kendine. Oğlum çok iyi bir senaryo değil mi ya? Bak düşünsene. Tolga Tuna son yenilmezle çok yakında KD Premium'da. Oğlum çok güzel lan.
Çok iyi. Ben okurum kardeşim. Ben hallederim. Sen işine bak hadi.
Tolga.
Tamam diyorum sana, kahvemi yapacağım, senaryomu açıp okuyacağım. Hadi sen oyalanma. İşin vardır, hadi git kardeşim.
Geleceğim zaten gene ben.
Aha. Gelirsin kesin.
Git kardeşim. Sen de git Hakan. Yalnız bırakın.
Kadir. Kadir. Kadir uyan. Kadir.
Handan.
Ha?
Oh.
Hayırdır? Niye burada uyudun sen?
Yok ya bir şey. İçeri bastı biraz. Daralmışım. Ben dışarı çıktım uyumuşum öyle.
Allah Allah. Bugüne kadar basmayan ev şimdi mi bastı? Ha?
Ne geveliyorsun ağzında Nesin? Handan. He? Açık konuş.
Tam da bunu. Diyorum ki böyle bahçelerde yatmalar, telefondan kafanı kaldıramamalar, bana devamlı Nesrin demeler falan. Ha? Şişt. Senin derdin Nesrin mi?
Çok mu belli oluyor?
Ay yok, hiç belli olmuyor.
Handan.
Hı.
Ben haklı olduğum halde bana bozuk atıyor. Ya o kadar da kusura bakma diyorum, düzeltmeye çalışıyorum ama yok.
Triptir o trip.
Yok be Handan. Kadersizlik bu. Ben beceremiyorum bu işleri. Ben değilsem de dönüşsem de bir yerde tıkanıyorum. Kadersizim kızım ben.
Hayır, öyle deme, öyle denmez. Ha, derdim buysa sen hiç merak etme, ben halledeceğim.
Kız sen de bayağı değiştin ha. İdrak yolların açıldı senin.
<laughs>
Bu Ferdi seni bayağı aşağı çekiyormuş.
Aman, anma onun adını. Onu önce evden, sonra hayatımdan, sonra da böyle kafamdan attıktan sonra kendime geldim ya. Bir böyle özüme döndüm, özüme.
Evet evet iyi geldi iyi.
Ben gideyim, çay demleyeyim. Sonra da geleyim, sizi demleyeyim.
Laflara bak.
<laughs> Ay Allah.
Aa, hayırdır bana mı özendin?
<laughs> Yo. Sen evden ayrılıyorsun. Ben de evime dönüyorum işte.
Evet.
He, biraz kendi hayatıma odaklanacağım.
Ne tesadüf. Ben de öyle yapacağım.
İstersen beraber odaklanalım ha. Yani şey, bana taşın sen de. Zaten kocaman ev, ben salonda yaşıyorum desem yeridir.
Yok canım, olur böyle şey. İyiyim ben arkadaşımla, sağ ol.
Tabii tabii yani ısrar etmiyorum zaten. Ama gene de bir düşün, belki kafa kafaya verip yeni bir yol çizeriz. Sen ve ben.
Tamam. Düşüneceğim.
Bir kahve ısmarlarsın artık.
Ismarlarım tabii canım. Sen otur, ben gidip alıp geleyim.